Ben beden eğitimi öğretmeni Mehmet Ali Karakuş. Sizlerle oynayacağımız bugünkü temassız oyunumuz Yürüyen Çember. Bu oyunda amaç tamamen eğlence ve birlikte hareket edebilme ruhunu geliştirmek. Sizlere oyunumu anlatacağım. Oyun iki kişi arasında oynanıyor. Bu ikili grupları çoğaltabiliriz. Eşlerden biri çembere bağlı olan ipi çekiyor. Diğeri de çemberin içerisinde çembere temas etmeden yürümeye çalışıyor belirlediğimiz alana kadar. En hızlı şekilde varmak noktaya buradaki amacımız. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Oyunda dikkat etmemiz gereken önemli bir kural. Çember hareket ederken çemberin içindeki öğrenci çembere değmeyecek. Değen oyuncu başa dönüyor tekrar. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Hop! Evet, bravo. Değmeden bakıyorum. Çok güzel. Evet, geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. İbrahim geri dönüyoruz. Arkadaşım geri dönüyoruz. Evet, bravo size. Evet. Evet sevgili öğrenciler, oyunumuzu sonlandırdık. Oyunumuz ayak koordinasyonunu geliştirmek, birlikte hareket edebilme ruhunu geliştirmek. Diğer bir oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.